Turunç Kokulu Mutfak'tan herkese merhabalar. Baharat karışımı ile Arnavut ciğeri tarifi vereceğim. Patatesleri küp küp doğrayalım. Kızartma tavamıza ayçiçek yağı koyalım ve patateslerimizi kızartmaya başlayalım. Bir tabağa havlu kağıt koyalım ve kızaran patateslerimizi bu tabağın üzerine alalım. Bu sayede fazla yağlarından kurtulacağız. Patateslerin tamamını kızarttıktan sonra bir tepsiye biraz un ekleyelim. Unun içine bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Üzerine biraz daha un ilave edip karıştıralım. Küp küp doğradığımız ciğerleri ilave edelim. Ciğerleri azar azar alıp una bulayın. Bu işlemi ciğerleri kızartmaya yakın yapın. Ciğerleri unlu halde fazla bekletirseniz suyunu salacaktır ve etrafındaki un hamur olacaktır. Bu şekilde kötü bir görüntü elde etmek istemeyiz. Ciğerlerin her tarafını una buladıktan sonra büyük gözenekli bir süzgeç yardımıyla fazla ununu eleyelim. Kızgın yağın içerisine ciğerlerimizi atalım. Yağın kızarıp kızarmadığını bir tane içerisine atarak deneyebilirsiniz. Yağın derinliği ciğerlerin üzerini kaplayacak kadar olması yeterlidir. Yüksek ateşte dört beş dakika kadar kızartıyoruz. Ciğeri fazla kızartırsanız kurur. dört dakika kızarttıktan sonra bir tanesinin tadına bakarak pişme durumunu kontrol ediyorum. Ciğerin içerisinde pembelik kalmamışsa pişmiş demektir. Fazla kızaran ciğer kurur ve sertleşir. Fazla kızartmamaya dikkat edelim. Kızaran ciğerleri havlu kağıt koyduğum tabağa alıyorum.
Geriye kalan ciğerleri una bulayıp aynı şekilde kızartıyorum. Tüm ciğerleri kızarttıktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Bir çay tabağına yarım çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir çay kaşığı tuz ilave edip karıştırıyorum. İsterseniz kırmızı toz biber de ekleyebilirsiniz. Ayrı bir kapta biraz ciğer, biraz patates eşit miktarda karıştırıyorum. Hazırladığımız baharat karışımını ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Baharatın ciğer ve patateslerin her tarafına gelmesine özen gösterelim. Artık servise hazır. Afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.